Arkadaşlar merhabalar. Yeni müfredat dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılısı için basınç ve kaldırma kuvveti ile ilgili MEBİ'den toparladığım sorularla başlıyoruz arkadaşlar. Test sorusu çıkmayacak artık biliyoruz. Ee, ama bu test sorularından öğreneceğimiz şeyler sınavda bizim yararımız olacak. Ee, MEBİ'ye bakın. U G M materyalde hazırlanan sınav sorularına bakın. Yayınlanan ya da öğretmenlerinizin gönderdiği örnek bakanlığın hazırladığı yeni tip sınav sorularına mutlaka bakın. Bunlar e, mutlaka size yardımcı olacak. Basınç ve kaldırma kuvveti için e, bambaşka sorularla karşılaşacaksınız. E, piyasadaki bazı yayın evlerinin e, soru senaryolarına göre özel olarak hazırladıkları sorular var. Onlara da mutlaka bakın arkadaşlar. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Hatta buna şöyle bir diyelim. Şekilde bir römork var. Hatta şöyle büyütelim biraz daha. Biraz kötü çizilmiş bir traktör ama olsun. E, altı tane tekerleği var diyor. Evet. E, bu altı tekerleğin ikisinin yukarıya kaldırılarak kullanılmıyormuş. Yani çok fazla dolu değil. Şu yukarıda bakın. E, iki bu tekerlek, iki de bu dört, iki de bu altı ama bu arkadaş şu anda havada. Evet, çiftçi Ahmet Bey tarlasında topladığı domatesleri römorkuna doldurup salça fabrikasına götürürken yolun zemini yumuşamış, bölümüne geldiğinde römork toprağa batmış. Neden batıyor? Yüksek basınç. Dolayısıyla traktörüyle ne kadar uğraşsa da römorku saplandığı yerden çıkartamamış. Şimdi bizden diyor ki Ahmet Bey'in bir sonraki seferde aynı problemi yaşamaması için hemen burada basıncın formülünü şöyle yazalım arkadaşlar. Ee, burada katı basıncı var. Özellikle sorularda A çok önemlidir. Römorka yüklenen domates miktarını azaltmak, aktif olarak kullanılmayan tekerlekleri devreye almak, römorkun lastiklerini aynı ağırlıkta fakat daha ince olanlarla değiştirmek demiş. Şimdi yüz elli ters orantılıydı. Dolayısıyla bunu inceltirsek basınç daha da artacağı için üçün olma ihtimali kafadan yok. Dolayısıyla üç olan şıkları ne yaptık? Eledik. Şimdi bu problemi yaşamamak için bizim formülümüz de burada. G bölü A. G'yi azaltırsak ne olacak? Basınç. Yani G azalırsa basınç azalır. Tamam. Tekerlekleri üç te-, dört tekerlek yerine altı tekerlek yaparsak ne olacak? A artacak. Yine ters orantılı olduğu için Basınç azalacak. Dolayısıyla bir Ceyhan diyoruz. Bunu sizden test olarak değil, neler yapılabilir ya da hangileri tek başına yapılabilir geçtim. Şunları vermeden, bu üçünü vermeden bunları sizin yazmanızı isteyebilirler sınavda. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet. Gelelim burada şu arkadaş da ikinci sorumuz olsun. Evet. Raptiyeyi baş parmağımızla işaret parmağımızın arasında tuttuğumuzda, bu konuyu anlatırken geçen sene de bu sene de o örnekleri vermişizdir. Diğer iki parmağımızın üzerine farklı derecelerde farklı derecelerde baskı hissederiz. Bir raptiye diyor. Raptiyenin ne var? Çok yüksek basın şey e, büyük bir e, burada da küçük. Burası A ise burası yüz A mertebesinde bir e, yüzeye sahip. Dolayısıyla buradaki basınç, şöyle diyelim, buradaki basınç P ise buradaki basınç ne oluyor? yüz P oluyor. Şimdi bu durumda parmaklarımızdan birinin diğerine kıyasla daha fazla acı hisseder diyor. Bunun sebebi nedir? Ne dedik? Parmaklara farklı kuvvetlerin uygulanması. Aslında ikisinde de ne yapıyoruz? Aynı kuvvet uyguluyoruz. Yani bastırırken buradaki parmağımızla bastırdığımızda ne oldu? Basınç aynen aynı doğrultuda, şu vektörün doğrultusunda aynen iletilir F olarak. Dolayısıyla bir olmaz arkadaşlar. Hemen birle ilgili olan şıkları gönderdiğimizde otomatikman zaten iki kaldı. Bunun biraz şıklarını kötü yapmışlar. Raptiyenin sivri ucunun küçük yüzey alanına sahip olması daha fazla acı, bu eksi, buna da artı diyelim. Acı hissetmemize ne olur? Sebep olur. Parmaklarda bulunan sinir hücrelerinin farklı yoğunlukta olması, bununla da alakası yok diyelim. Bakalım. Üçüncü soru. Bir öğretmenin üzeri kalın bir buz tabakası ile kaplanmış bir nehirden karşıya geçmek isteyen bir kişi buzun kırılma riskiyle karşı karşıya kalmaması için neler yapabileceğini sorması ve öğrencilerden aldığı cevaplar aşağıdaki gibidir demiş. Ömer adımlarını yavaş at demiş. Betül sürünerek demiş. Ali ne demiş? Ayaklarımı buz yüzeyinden kaldırmayacak şekilde yürüyerek demiş. Sürte sürte, sürtüne sürtüne. Buna göre diyor, Buzun kırılma riskini büyükten küçüğe doğru sıralanışı. Kimin e, şeyi yavaş atarak demiş. Şimdi adımı yavaş attığında bir adımını ayağını kaldırdığı zaman normalde iki ayakla duruyoruz buzun kenarında. Adımınızı attığında ilk ayağınızı bastığınızda A ile basacaksınız. Dolayısıyla yüksek basınç. Buz yüzeyine kaldırmayacak şekilde derse iki A ile iki A ile gidersiniz. Sürünerek dediğimizde ayağımız A ise süründüğümüzde atıyorum yüz A olacak. Dolayısıyla en mantıklısı Betül, sonra Ali, sonra Ömer, tersten çevir diyor. Ne oluyor o zaman? Ömer, Ali, Betül. Bununla ilgili Instagram'da paylaşmış olmam gerekiyor. Ee, buza gelen kutup ayısının sürünerek gittiği bir videoyu Instagram'da paylaşmıştım. Evet. Gelelim dördüncü sorumuza. Katı cisimlerde basınç kavramının tanımlanma nedeni katı cismin yüzeyle temas kurması durumunda yüzeyde meydana getirebileceği çöküntüyü açıklamak içindir. Bu bağlamda basıncın tanımı birim yüzeye dik doğrultuda etki eden kuvvetin büyüklüğüne denir. Evet, basıncın tanımını beş yüz kere yaptık herhalde. Aşağıda günlük yaşantıda hemen bunun formülünü yazın hatta. Şöyle diyorsunuz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Dolayısıyla aşağıda günlük yaşantıda basınçla ilgili olaylar verilmiştir. Buna göre hangi eylemle diğerlerinde anlatılmaya çalışan tam tersi bir durum söz konusudur. Körelen bıçağı bilemek. Ne yapıyoruz? A'yı azaltıyoruz, P'yi arttırıyoruz. Duvara batmayan çiviyi ucu sivri olanla ne yapıyoruz? A'yı azalt, P'yi arttır. Bu ikisi olmadı. Buz tırmanışında çivili ayakkabı kullanmak. A'yı azalt, P'yi arttır. Bu da olmadı. Ağır yükleri taşımak için lastik sayısı fazla kamyon diyor. A'yı arttır, P'yi P'yi azalt. Yüksekten suya atlarken çivileme tercih etmek. Ee, bu da aynı mantık. Dolayısıyla basıncı arttıran, burada da ne oldu? Az şeye yüksek basınç. Evet, gelelim beşinci ve bu videonun son sorusuna. Bakalım. <clears throat> Biraz bunu büyütebilecek miyiz? Hepsini görelim. Evet. Şöyle yaptık. Evet. Özdeş dikdörtgen şeklindeki tuğlalar aynı cins kum üzerine şekildeki gibi bırakılıyor. Bakın tuğlalar Tuğla gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Genelde tuğlaların hepsinin ağırlığına G, küçük yüzeyine A desek, ağırlığına G, yatay yüzeyine iki A desek, ağırlığı ne oldu? iki G, burası da ne oldu? iki A diyebiliriz. Şimdi zemine yaptıkları basıncın nelere bağlı olduğunu incelemek isteyen birisi demiş. Emel basıncın katı ağırlığına bağlı olduğunu ispat etmek istiyor. O zaman ne yapacak Emel? Y'yi kullanacak, Z'yi kullanacak, G'yi iki G'ye çevirdi. Bununla ilgili bir deney yaptı. Mehmet ne yapacakmış? Basıncın katının zemine temas ettiği yüzey alanına. E, o zaman G'leri bozmayacak, A'yı iki A'ya çevirdiği deneyi yapacak. Buna göre diyor Emel ve Mehmet'in kullanması gereken düzenekler nelerdir? Burada da D şıkkını işaretliyoruz. Bunları silip size şunları yazdırabilirler. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Evet. Videomuz çok uzun olmasın. Kısa keselim. Ee, bir sonraki videoda devam ediyoruz arkadaşlar. Mutlaka beğenip onaylamayı, paylaşmayı yapın. Arkadaşlarınıza yararlansın.